Marifethane Tasarım Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bu videomuzda size tasarladığımız bir elektrik sisteminden bahsetmek istiyorum. Aslında gemici dilinde gemi devresi dememiz daha mantıklı olur sanırım. Bu sistemde duvarda kullanılan bir prizi iptal edip o prizin kablolarından faydalanıp bir gemi prizi monte ediyoruz. Gemi prizine sanki aşağıdan veya başka bir yerden elektrik alıyormuş hissi vermek için aşağıya sahte bir boru ile bir bağlantı yapıyoruz. Prizin özelliğini daha da arttırmak için yukarıya doğru devreyi devam ettirip bir anahtar, anahtarı da devam ettirip ta en üstte bir fener monte ediyoruz. Yakayım. Bu şekilde bir gemi devresi elde etmiş oluyoruz. Eğer yatçılığa, denizciliğe meraklıysak, bahriyeye meraklıysak, odamızdaki aksesuarı tamamlayan çok güzel bir sistem elde etmiş oluyoruz. Hem kullanışlı, günlük hayatımızda kullanabildiğimiz, hem de farklılık yaratan bir nesneye sahip oluyoruz. İzlediğiniz